Kahramanmaraş'ta yaşayan 50 yaşındaki Mahmut Palalı, hayali olan üniversiteyi 32 yıl sonra gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyor.
Benim hayalim de aslında bu. 32 yılın hayalini bu sene gerçekleştirdim. Çok mutluyum.
Liseden 1992 yılında mezun olan Palalı, çeşitli nedenlerle üniversite okuyamadı.
1991-92 sezonunda Kahramanmaraş Sütçü İmam Lisesi'nden mezun oldum. Polislik sınavına girdim. Polisliği kazandım. Babam benim yanımda kaldığı için polisliği bıraktım, yanında kaldım.
İlerleyen yıllarda azmini hiç yitirmeyen Palalı, üniversite sınavına hazırlanmaya karar verdi. Geçen yıl girdiği Yükseköğretim Kurumları sınavını kazanamayan Palalı, daha çok çalışarak girdiği 2023 YKS sınavında Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'ni kazanarak hayalini gerçekleştirdi.
2015 yılından sonra ben bu sınava gireceğim dedim. Bir türlü zaman bulamadım. İşimden dolayı vakit bulamadım. Geçen sene sınava girdim. Başarısız oldum. Dedim ki ben bu sene bu sınavı kazanacağım dedim. Ve girdim, kazandım çok şükür.
Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulunan Palalı, gerçekleştirdiği hayaliyle gençlere örnek olmak istediğini söyledi.
İnşallah çevremdeki arkadaşlarımın çocuklarına, kendi çocuklarıma, yeğenlerime, komşularıma, milletimize örnek olurum. Çok çalışmasını istiyorum, çalışsınlar. Başka bir şeye gerek yok. Benden böyle bir şey beklemiyorlardı. Ben de yaptım. Yaptığım için kendimden gurur duyuyorum.